Türkoloji nedir? Türkoloji veya Türklük bilimi, Türk halkların sözlü ve yazılı dilini, edebiyatını, tarihini, kültürel miraslarını, gelenek göreneklerini, inançlarını, antropolojisini sistematik bir şekilde araştıran ve inceleyen bilim dalıdır. Türkologlar, tüm bu verileri araştıran ve inceleyen bilim insanlarıdır. Türkoloji öncelikle batılı bilim adamlarının çalışmalarıyla sistemli bir hale gelmiş, ilk çalışma ve yayınlar Batı Avrupa ülkelerinde başlamıştır. Sonraları Türkiye'de de bu bilim dalına ilgi uyanmıştır. Elimizdeki belgeler ışığında bildiğimiz ilk Türk kökenli Türkolog, Kaşgarlı Mahmud'dur.
Алтай батыр бичикте аргымак аттардын ыры. Алып батыр кожоңи Алтай калык идези.